Çok derin bir uykudasınız. Etrafınıza baktığınızda gün içerisinde gördüğünüz ama hiç tanımadığınız bir insanla aynı arabada gidiyorsunuz. Birden hava kararıyor ve gittiğiniz araba bir uçağa dönüşüp gökyüzünden yere doğru çakılmaya başlıyor. Peki neden rüyanızda tanımadığınız biriyle aynı arabadasınız ve sürekli mekanlar arası geçiş yapıyorsunuz? Ömrümüzün neredeyse üçte birini uykuda geçiriyoruz ve bu süre içerisinde yaşadığımız zaman boyunca 100.000'den fazla rüya görüyoruz. Bir insan her gece ortalama olarak 2 saat rüya görüyor. Bunların bazılarını unutuyor, bazı çarpıcı olanlarıyla birlikte yataktan fırlıyoruz veya bazen çok mutlu şekilde uyanıyoruz. Rüyalarımız bazen çok sıradan ve gerçeğe yakın olabiliyorken, bazen fantezilerle dolu bir dünyada gerçeküstü durumlarla dolu olabiliyor. Peki tüm bunların sebebi ne? Aslına bakarsak rüyalar insanın kendini bildiği çağlardan bu yana çözmeye çalıştığı, merakını bir şekilde gideremediği şeyler olmuş gibi duruyor. Hatta birçok kültürde rüya ile gerçeğin ayrımı bile tam olarak yapılamamış ve çok daha eski çağlarda rüyaların geleceğe ilişkin kehanetler içerdiği dahi düşünülmüş. Eski Mısırlıların yaklaşık 4000 yıl önce derlediği rüya yorumlarında kehanet içeren rüyalardan söz ediliyor. Rüyaların kehanet gücüne inananlar sadece eski Mısırlılarda değildir. Eski Yunanlılar da rüyaların kehanet bildirdiğine birçok yerde inanmışlar. Tabii ki o dönemin filozoflarından bazıları, örneğin Aristoteles, rüyaları görece bilimsel olarak ele alıp rüyalarda duyu izlenimlerinin ve coşkularının rolünü vurgular. Aristoteles'e göre rüya dış dünyadaki duyu objelerinin ortak duyuda bıraktıkları izlerden ibarettir. Dış dünyadaki objelerin kendilerine özgü suretleri var. Rüyada suretler birleştirilmekte, cisme benzer boyut imajlar ve temsiller çıkartılmaktadırlar. İşte uyku sırasında görülen rüyalar söz konusu duyulardaki benzer imajlardır. Objeler gerçektir. Bu yüzden rüyaları inkar eden duyu objelerini inkar etmiş olur. Ama belki de rüyaların anlamı ve önemi konusunda en çok tartışılan ve bilinen görüş ise Freud'un geliştirdiği psikanalizci rüya kuramıdır. Freud'a göre rüyada görülen olaylar bilinç dışı arzuların örtülü olarak dışa vurumudur. Bunlar genellikle cinsellikle ilgili yasaklanmış dürtüleri simgeleyen arzulardır. Bu arzular kişinin normal yaşamında bilincin dışında tutulur ve bastırılır. Bastırmanın gücü azaldığında arzular serbestçe dışarı vurulabilir.
Rüya, gören kişinin bilincine genellikle imgelere dönüşerek girmektedir. Bu dönüşüm de uyku sırasında algılanan duyu uyaranlarından, önceden yaşanmış olaylardan ve derinde yerleşmiş anılardan etkilenmektedir. Bu nedenle psikanalizde rüyaların yorumlanarak bilinç dışının incelenmesine önem verilmelidir. Freud'u izleyen görüşlerden biri de Adler'e aittir. Adler, rüyaların geçmişten çok geleceğin planlanmasına yardımcı olma işlevi üstlendiğini ileri sürüyor. Rüyalar ve yorumları ile ilgili en kapsamlı araştırmayı yapan Jung ise, rüyada imge ve simgeler tek başına incelendiğinde kişi için özel anlam taşıdığı, kişinin kendini bunlara yansıttığı görüşünü ileri sürüyor. Peki rüyalarımız gerçekten bilinçaltımızın yansımaları mı? Zihnimiz bir buzdağı gibidir. Bilinçli zihin buzdağının su üzerinde kalan küçük kısmıdır. Bilinçaltının ise suyun altında kalan dev büyüklükteki asıl bölüm olduğunu düşünürsek, rüyalarımızın gerçek hakimi tam olarak burasıdır. Uyanık olduğumuz zamanlarda bilinçli kısım faaliyettedir. Uykudayken ise bilinç dışı zihin ortaya çıkar ve bu sırada asıl bölüm etkin olmaktadır. Bilinçaltı sürekli olarak faaliyettedir. Bilinçaltı hayatımızı bu şekilde, bu derece etkileyen bir şeyken, rüyalarımızı nasıl etkilediği konusu da oldukça tartışmalı bir konu. Arnold Mindell, bilinçaltına farklı bir yaklaşımla rüya nesnesi adını vermiştir. Onu bir nehir gibi ara vermeksizin akan bir rüya olarak görür. Mindell'a göre rüyalarımız bu bütünlüğün içinden çekilmiş fotoğraflardır. Psikolog Erich Fromm ise rüyaların unutulmuş bir dil olduğunu ve rüyalarla hayallerin zihnimizin en önemli ifadeleri arasında yer aldığını söyler. Bilinç perdesi tarafından gizlenmiş olan birçok şey, biz uyku halindeyken bağlarından kurtularak serbest kalıyor. Belki de rüyalar, benliğimizin veya evrenin henüz bilmediğimiz gizli gerçeklerinden bize doğru simgeler veya doğrudan görüntüler halinde geliyor. İnsanlar rüya halindeyken en gerçek halini yaşıyor diyebiliriz sanırım. Tüm arzularımız ve gerçeklerimiz su yüzüne vuruyor. Bu yüzden psikologlar, kişi uyku halindeyken bilinçaltının mesajlarına daha kolay ulaşır. Bilinçaltı uyku sırasında kontrolümüzde değildir ve bazen kendini tamamıyla ortaya sürer. Rüya evreni o kadar derin ve uçsuz ki aslında bizlerin ilgilerini, endişelerini ve duygularını yaşadığı bu evreni bazı insanlar karmaşık problemleri çözmek için bile kullanmış. Örneğin kimyager Kekule, benzenin yapısını rüyasında kendi kuyruğunu kavramış bir yılan gördükten sonra keşfettiğini söylüyor.
Peki rüyalarımızı kontrol edip onlarla oynayabilir miyiz? Yani rüyamızda bazen bulutların üzerinde bilinçli bir şekilde uçup bazen çözülemeyen problemleri çözebilir miyiz? Elbette yapabiliriz ve bunu yapan binlerce insan var. Düşünsenize, sorumluluk yok, ölmek yok, sınırsız bir yaratıcılık var. Lucid rüya görmek çok kolay bir şey değil fakat yine de bazı antrenmanlarla bunu başarmak mümkün. Öyleyse size Avustralya'da 169 katılımcıyla başarıya ulaşan 3 rüya farkındalığı yolundan bahsetmek istiyorum. Birinci yolumuz gerçeklik testi metodu. Bu testte günlük yaşantınızda sürekli olarak rüyada olup olmadığınızı kontrol etme tekniği de diyebiliriz. Inception filminden de hatırlayacağımız gibi, filmde çevrilen bir topaç gerçek hayattaysanız bir zaman sonra duracakken rüyadaysanız sonsuza kadar döner. Topacı günlük hayatınızda sürekli çevirmeyi alışkanlık haline getirirseniz rüyanızda da aynısını yapma olasılığınız artıyor ve bu şekilde rüyada olduğunuzun farkına varabiliyorsunuz. İkinci yolumuz mnemonik indükleyici lucid rüya. Gördüğünüz rüyayı hayalinizde tekrar ederken sürekli olarak bir daha rüya gördüğümde rüya gördüğümün farkında olmak istiyorum derseniz bir süre sonra farkındalığa ulaşabiliyorsunuz. Üçüncü ve son yolumuz uyan yatağa dön yöntemi. Bu yöntemde normal uyanma zamanınızdan birkaç saat önceye alarm kurup uyanıyorsunuz. 5-10 dakika uyanık kaldıktan sonra tekrar uykuya dönüyorsunuz. Bu kısa uyanmanın REM uykusuna geri kayması durumunda lucid rüyada yer alan kilit beyin bölgelerinden kortikal aktivasyonu arttırdığı düşünülüyor. Rüyalarımızda sınırlarımız yoktur. Bazen korkularımızla yüzleşir, bazen özgürce uçarız. Düşmekten korksak da atlar, ölmekten korksak da deneriz. Ne tuhaftır ki hayatta başarıya ulaşan insanlar da böyledir. Düşmekten korksalar da bir adım daha atıp başarısızlığı bilseler de denemekten asla vazgeçmezler. Belki de rüya gibi bir hayatın formülü de budur.